Evet, kırk iki milyon T L. Doğru duydunuz. kırk iki milyon T L bu ortamda, virüsün cirit attığı şu ortamda, ekonominin sarsıldığı bu ortamda, sponsorların olmadığı bu ortamda, futbolun bitti dendiği, hatta oynanmayacağı denildiği bu ortamda Sayın Rahmi Koç'tan ve Koç ailesinden kırk iki milyon T L para geldi Beşiktaş'a. Çok büyük bir rakam, çok büyük bir rakam. Çünkü Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon, diğer takımlar bunlar büyük, büyük takımlardır. Sevda gönül takımlarıdır. Asırlık çınarlık takımlardır bunlar. Bunları kişiler yönetmeyecek. Bu kulüpler kişileri yönetecekler. Şimdi dar alanda nefret, e, duygusu ön plana çıkarsa kulüpler zarar görür. Yani bugün Koç ailesi Galatasaray'a gidip biz de sponsor ol-, oluyoruz deseydi Galatasaray buna yok diyecek itirazı hali yoktu. Fakat gelinen noktada acaba şunu soruyorum. Bunun sorumluları kimlerdir? Yani bu kadar büyük rakamlar Fenerbahçe ve Beşiktaş'a giderken neden Galatasaray'a gitmedi? Neden gitmiyor? Acaba bunun sorumluları kim? Bunu bir sorup, düşünüp tartışmamız lazım.